Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ZYXEL VMG3312B10B modemin kırmızı power ışığı sorunu ve çözüm yolları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Çözüm adımlarına geçmeden önce modem özelliklerini kısaca tanıyabiliriz. Daha önceki yazılarımızda ZYXEL VMG3312 B10B modemin kırmızı power ışığı sorunu hakkında web sitemiz üzerinde detaylı bilgilendirme yapmıştık. İsterseniz web sitemiz üzerinden de bu adımları takip edebilirsiniz. Bilindiği üzere ZYXEL VMG3312 modemler Türk Telekom kampanyası kapsamında ücretli ya da ücretsiz olarak verilmiş modemlerdir. ZYXEL VMG3310 modemler hiper ve fiber tarifelerde kullanılabilmektedir. VDSL modemlerdir. Modem üzerinden 100 megabit'e kadar internet bağlantısı sağlanabilmektedir. Modem yeni teknolojilere uygun olarak tasarlanmıştır fakat bazı durumlarda güncellemelerini almayabilir. Bu gibi durumlarda modem üzerinde bulunan power ışığı kırmızı olarak yanabilir. Power ışığı kırmızı yandığında, yani modem kendini güncellemediği durumlarda modeminiz çalışmayacaktır. Yani ADSL ışığınız, DSL ışığınız sabitlenmeyecektir. Daha doğrusu modem üzerinde herhangi bir işlem yapamayacaksınız. Bu gibi durumlarda kırmızı power ışığı sorunu çözmek için modeminizin güncellenmesi gerekmektedir. Güncelleme adımlarını isterseniz birlikte yapabiliriz. Modem güncelleme adımlarından önce modemin web sitesine giderek modemin güncel yazılımını web sitesinden indirmemiz gerekiyor. Bunun için yine web sitemiz üzerine www.zorluteknoloji.com üzerinde kırmızı power ışığı ile ilgili bir yazımız var. Burada linki paylaşmıştık. Bu linkten güncel versiyona ulaşabilirsiniz. Güncel yazılıma ulaşabilirsiniz. Linke tıklıyoruz. Açılan bölümde kullanmış olduğumuz modemi buluyoruz. Modemler bölümüne giriyoruz. ZYXEL dizinin içerisinde VDSL modeme tıklıyoruz. VMG3312B10B modemimizi buluyoruz. Buradan güncel yazılımı burada. Bu dosyayı bilgisayarımıza indiriyoruz. Bilgisayarımıza indirme işlemi tamamlandığında modem arayüzüne girerek güncelleme adımlarına devam edeceğiz. Güncelleme adımlarına geçelim. Modem güncelleme işlemlerini diğer modem güncelleme işlemlerinde olduğu gibi yapmayacağız. Farklı bir kurulum, farklı bir şekilde yöntemle yapmamız gerekiyor. Çünkü modem şu anda power ışığı kırmızı ışık olarak yandığı için modem devre dışı. Bu nedenle modemi manuel yöntemlerle güncellememiz gerekiyor. Modeminizin Ethernet portlarından bir tanesini bilgisayarınızın Ethernet portunu birleştiren bir Ethernet kablosu takınız ve modeminizi çalıştırınız. Daha sonrasında modeminizin kablosuz ya da kablolu bağlantı yaptığınız yer, yani access point'inizi değil de normal ağ bağlantınızın bağlı olduğu yerden işlem yapmanız gerekiyor. Ethernet bağlantınızın olduğu bölümü açalım.
Ağ internet bağlantısı bölümünü açıyoruz. Buradan bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin seçin. Yerel ağ bağlantısı üzerinde özellikler diyoruz. Açılan bölümde internet protokolü sürüm 4 üzerine çift tıklayın. Açılan bölümde aşağıdaki IP adresini kullan seçeneğini işaretliyoruz. Buraya ilk IP adresi bölümüne herhangi bir IP adresi atamanız gerekiyor. Yani modeminiz de aynı ağ üzerinde, aynı varsayılan ağ geçidinde olması gerekiyor bu. Modemimizin normal şartlarda varsayılan ağ geçidi 192.168.1.1'dir. Biz burada çakışma olmaması için herhangi birin haricinde bir IP atamamız gerekiyor. Örneğin 50. Alt ağ maskesi olarak seçtiğiniz zaman otomatik olarak geliyor. Tamam butonuna basıyoruz. Tamam butonuna basıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda modemimize manuel bir IP atamış olacağız. Sonrasında modem arayüzüne ulaşıyoruz. 192.168.1.1 üzerinden. Gördüğünüz gibi otomatik olarak modemin güncelleme adımlarının olduğu, yani dosyaya yükleyebileceğimiz alan geldi. Bu alan üzerinden az önce indirmiş olduğumuz Zyxel'in ürünleri içerisinden indirmiş olduğumuz yüzde başlayan app d0.bin uzantılı güncelleme dosyasını modem arayüzüne ekleyeceğiz. Bunun için dosya aç butonuna basıyoruz. İndirmiş olduğumuz dosyayı seçiyoruz. Aç butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi dosyamız geldi. Modem arayüzümüzde yani burada güncel olmadığı için, modemimizin yazılımı güncel olmadığı için bu dosyadan farklı bir dosya mevcut. Bu nedenle de modemimizin ışığı, power ışığı kırmızı olarak yanıyordu. Şimdi bu güncelleme adımı tamamladığımızda modemimizin bu sorunu ortadan kalkmış olacak. Update Software bölümüne tıklıyoruz ve bir süre beklememiz gerekiyor. Bu işlemi yaparken modeminizin ayarlarıyla kablo bağlantılarınızda herhangi bir değişiklik yapmamanız gerekiyor. Aynı zamanda bu bağlantıyı da bu işlemi, yani modem güncelleme işlemlerini Ethernet üzerinden yapmanız gerekiyor. Çünkü bağlantıda herhangi bir kesilme durumunda modeminiz kullanılmaz hale gelebiliyor. Bunun için Ethernet bağlantısıyla yapmanızı öneriyoruz. Update Software bölümüne tıklıyoruz. Güncelleme başlıyor. Görüldüğü gibi alt bölümde güncellemenin dolduğunu gösteren bir ekran var. Kısa bir süre daha bekleyelim. Türkçe olarak göstereyim size. Evet, modemimiz şu anda güncellemeyi aldı. Modem üzerinde power ışığı yeşil olarak yanıp sönmeye başladı. Ve şu anda modem üzerindeki ışık, power ışığımız yeşil olarak sabitlendi. Şu an yine yanıp sönüyor.
Evet, modem tekrar yanıp sönmeye başladı. Bir yandan da kayıt işlemi devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet. Şu an bu işlem bittiğinde, yani modem yazılımı tamamlandığında siteye ulaşamazsınız. Çünkü modem yazılımı yeniden başladığı için, yeni bir yazılımla modem başlayacağı için siteye ulaşamazsınız. Bir süre beklemeniz gerekiyor. Update işlemi devam ediyor. İşlemler uzun sürebilir arkadaşlar. Bir süre daha beklemeniz gerekecek. Bu aşamada herhangi bir değişiklik yaparsanız söylediğim gibi modeminiz kullanılmaz hale gelebilir. Bu işlemleri konusunda yetkili ya da bilgi sahibi arkadaşlar yaparsa sorun yaşamadan kullanabilirsiniz. Evet, bizim modemimizde power ışığı sabitlendi. LAN ışığımız sabit, VLAN ışığımız sabit. Modemimiz artık kullanılabilir hale geldi. Siz de isterseniz bu işlemleri bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi modem arayüzümüz de otomatik olarak geldi. Modemin kullanıma hazır olduğunu belirten bir arayüzdür bu. Daha önceki aşamada kırmızı iken, power ışığımız kırmızı iken bu ışık bu arayüze ulaşamıyorduk. Direkt olarak modemin arayüz ekranı geliyordu. Hemen kontrol edelim modemimizin güncellemesi yapılmış mı? Kullanıcı adımız admin. Bu arada şifremiz Türk Telekom. Gelen ekrandaki şifreyi atlayabilirsiniz ya da değiştirebilirsiniz. Atla butonuna basıyorum. Şifreyi değiştirmeden geçiyorum yani. Evet, modem arayüz ekranımız geldi. Bu ekranda, modem arayüz ekranında alttaki menüler içerisinden en sağdaki bakım bölümüne geliyoruz. Burada yazılım güncelleme bölümüne geliyoruz. Görüldüğü gibi az önce yüklemiş olduğumuz dosya buraya geldi. Mevcut aygıt yazılım sürümü de burada. Yani daha önceki güncel olmayan sürüm gitti. Yerine yeni bir sürüm geldi. Evet, bu şekilde de modemimiz artık kullanılabilir hale geldi. Siz de bu işlemleri yaparak modeminizde olası bir durumda oluşabilecek power ışığının kırmızı yanması gibi durumlarda işlemleri yaparak modeminizi kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere www.zorluteknoloji.com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere www.zorluteknoloji.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.